Aha. Aa merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Biraz bronzlaşmışsınız.
Ben Felix değil bu arada.
Abi sesiniz çok benziyor. Tipiniz de çok benziyor. Şey yaptım, karıştırdım.
Değil mi? Değil mi? Olabilir, olabilir. Felix denilen çok özür dilerim. Veledül Zina.
Siz onu nereden <laughs> tanıyorsunuz ya?
Kendisi benim de patronumdu efendim.
Anladım.
Kendisi Felix olacak. Veledi Zina ırkçılık yaptığı için Solsay tarafındaki bazı insanlar da onun üzerine birazcık baskı kurdu. Affedersiniz, bu baskılara da götü yemedi. Bir gece vakti şirket kasasını boşaltarak apar topar Almanya'ya kaçtı efendim. Bilginiz olsun, bu saatten sonra Weasel News'te ben ilgileneceğim. Adım Tyron Jenkins.
Niye siz ilgileniyorsunuz? Ben ilgileneyim o zaman. Sizin akrabalık bağınız mı var?
Efendim
Çoluktan çocuğa mı geçiyor? Babadan oğula mı geçiyor?
kurucu ortağım.
Kurucu ortağı nasıl oluyorsunuz efendim? Elemanıyım dediniz.
%25 hissem
Lan amına koyayım, elemanıyım dedin az önce.
%25 hissem vardı benim.
Ha tamam o zaman. Patron nasılsın?
<laughs> Geçerli bir sebep mi?
Geçerli.
Öncelikle hiçbir şekilde patron çalışan ilişkisi istemiyorum. Bilginiz olsun. Abi kardeş, arkadaş, eş, dost.
Anladım efendim.
Buyurun uvuya muvuya geçelim, bir şeyler yiyelim.
Direkt haber yapsak. Ya bak ne yapalım biliyor musun? Kamerayı alalım. Uvuya geçelim. Millete bildirim atalım.
Ya Bir de bugün şey var ya. Ne derler ona? Türkiye'de bir futbol
Müşakabası. Müşalabası.
Aynen, muşambası var ya.
Muşamba makarası.
Ondan dolayı şehirde bugün pek fazla bir canlılık olmayabilir. Herkes evine kapanacak çünkü. Hadi buyurun gelin biraz da sohbet muhabbet edelim.
Hadi bakalım.
Yazık, yerlinin birini ezmişler.
Yerli işte şey, kendi memleketine dönmüş. <laughs>
<laughs> Güzel espriydi.
Güzeldi güzeldi. Zeka gerektiriyor böyle şey. Efendim merhabalar.
Gözcü ne?
Gözcü kendisi yedek meslek olarak da gözcülük yapıyormuş efendim.
Evet, kulelerde insanları gözlüyorum. Yukarılardan bakıyorum ne yapıyorlar diye.
Sapık mısın sen?
Aha.
Merhaba dayı.
Merhabalar dayı mı?
Ken arkadaş Türk olduğu için.
Siz Türkler nasıl söylüyor? Hayırdır kardeş?
Ha, hayırdır kardeş.
Kardeş miydi o, kardeş miydi?
Fark etmiyor.
Tamam. Bu arkadaş beni dövecek galiba, bak ben korkmaya başladım.
Efe şurada birbirinizi dövün de bir haber çıksın lan. Habersizlikten koruduk ya.
Bence ne yapalım biliyor musun? Şu polisi dövelim.
Oo bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hangi polis?
Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya efendim mikrofonu hangi cebime soktum ben?
Şaka.
Ben bir dakika, mikrofonu hangi cebime soktum ben? Bir kas.
Arabanın arkasında bıraktım.
Kas.
Üçüncü fonksiyon.
Heh. Dur şöyle. Heh. Ya, kamera nerede? Kamera nerede?
Kamera.
Kayıta gireceğiz mi? Polis nerede? Adamlar nerede?
Girdik.
Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Weasel News'ten herkese merhabalar. Az önce bir polis dövme vakasıyla karşı karşıya geldik. Türk uyruklu bir vatandaş hayırdır kardeş amına koyayım diyerek polise saldırma teşebbüsünde bulundu. Kendisi şu an yanımda. Efendim neden saldırdınız polise?
<laughs> Abi yok gözünüzü seveyim, ne yaptın? Şantaj mı yapıyorsunuz lan burada?
Abi Şantaj mı?
anlatıyorsun lan? Yalan haber yapıyorsun lan?
Evet, kameramanımıza saldırıyorlar. Bana da saldırıyor. Ne oluyor amına koyayım? Durun lan.
Haber yapıyoruz lan biz.
İndirin lan şunu. İndirin lan şunu, yalan haber yapın.
Kaçıyoruz şu anda. Yumruk yedim.
Gel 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 gel. Uğur Dündar olacağız seninle, gel.
Uğur Dündar tamam dur. Ben olayım, ben olayım. O Türk uyruklu.
Ben burada şiddeti uyguladım.
<laughs> Ben neye uğradım? Ben şefkate mi uğradım? Beni de dövdüler polis bey.
Bizi dövdüler.
Polis bey görevimizi yapmaya çalışıyoruz ha.
Görevi yapıyoruz.
Ben bir şey görmedim ama.
Şu arkadaşlar dövdü bizi.
Varsa gidip departmana rapor oluşturabilirsiniz.
Departmana rapor mu oluşturacağız?
Evet.
Ya abi iş yapmamak için de bu kadar da Ya, şikayet.
bulunabilirsiniz. Ben bir şey görmedim.
İş yapmamak için böyle de olmaz ya.
Beyefendi bakın size ezecekler ya. Ne oluyor mu? Oha. Efendim merhabalar, çok şiddetli araba kullanıyorsunuz.
Benden uzak dur. Benden uzak dur.
Sayın besmenler.
Benden uzak.
Sayın besmenler kapıyı açar mısınız? Sayın besmenler şu kapıyı açar mısınız? Sayın besmenler.
Kavga var, gelin lan gelin.
Abi bu adalet bize mi geçiyor? Koyayım, adalet bize mi geçiyor? Oha oha. Teslim oluyorum lan.
Bir bize yapıyorlar ya.
Bize geçiyor adaleti ya.
Bak bak siyahiyim diye yapmadıkları şeyi almadı.
Ben beyazıyım diye bana yapıyorlar bir de sen düşün.
Memur Bey. Memur Bey bana vurdu. Görmediniz mi?
Niye kavga ediyorsunuz? Niye kavga
Bana vurdu.
Önce onlar bize saldırdı efendim.
Ya amına koyayım, adam içeriye drift atarak giriyor, ağzını açmıyorsun.
İçeride direkt başlayalım. Biz kapının önünden girelim hatta bak.
Geldim geldim.
Starberry Caddesi'nde <laughs> bir dakika, bir baştan alabilir miyiz?
<laughs>
Starberry Caddesi'nde bu takocuyu daha önce hiç ziyaret etmiş miydiniz? Bu kesinlikle sponsorlu bir reklam veya tanıtım değil. Çok sevdiğimiz takolar olduğu için burayı haber yapmak istedik.
Oğlum Kesinlikle sponsorlu olmadığına emin miyiz?
Umarım. Efendim. Kesinlikle sponsorsuz.
Sponsorlu ama sponsorsuz. Doğru mudur efendim?
Sponsorsuz.
Sponsorlu.
Sponsorlu mu?
Bilmem, soslu mu peki takoları?
Kaç para veriyorlar?
Ben de bilmiyorum.
Bir kaydı kesebilir miyiz ya? Ne yapıyoruz biz ama?
Ama bir şey söyleyeceğim. Önce kendimizi tanıtmamız lazım. Biz kendimizi tanıtalım. Bunlar nereden bilecek bizim kim olduğumuzu?
Ne bileyim, ne televizyondaki adamın kim oldu bana ne ya?
Ya
neyse tanıtalım. Weazel News'ten Olli ben.
Merhabalar, ben de Weasel News'ten Tyrant. Aynı zamanda Weasel News kurucu ortağıyım. Teşekkürler.
Bu detay için teşekkürler Tyrant. Strawberry Caddesi'nde bir tane takocuya geldik. Mükemmel takolar var. Acayip felaket. Sizin de buraya gelip bunları denemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Lanet olsun, hadi içeri girelim.
Oo, peki bu takolar hakkında insanların genel düşüncesi neymiş? Bunları sorduk mu hiç?
Bunları içeride
biri var. Hoş, ona sorarız.
Sorarız gel. Evet, Strawberry Caddesi'ndeki takocudayız. Buradaki takolar hakkında insanlar ne düşünüyor? En başta onu soracağız. Sonra bu takolar nasıl hazırlanıyor? Bu takolar hazırlanırken ne tip süreçlerden geçiriliyor ve nasıl bu kadar lezzetli? Onlar hakkında detaylı bir araştırma yapacağız. Belgesel tadında bir röportaj olacak efendim.
Hepiniz belgeselimize hoş geldiniz.
Şimdi başlayalım. Takolar hakkında ne düşünüyorsunuz beyefendi? Merhabalar öncelikle. İsminiz nedir?
Merhaba, ismim Panzer. Takolar çok güzel. Kenarları çok çıtır. Yapanın ellerine sağlık.
Bu takocuyu özel kılan ne sizce?
Takocu her şey özel kılıyor.
Genel olarak tarzı falan da dahil buna, değil mi?
Evet.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Şimdi bu takolar nasıl bu kadar lezzetli oluyor? Hijyenik mi yoksa sadece lezzetli mi? Bunlar hakkında <laughs> Evet, bunlar hakkında bir detaylı bir röportaj yapacağız.
Sadece lezzetli mi? Evet.
Efendim merhabalar, iyi akşamlar. İsminiz nedir?
Merhabalar Ami. Ben de More Cemez. Bana DJ derler arkadaşlarım genellikle.
DJ çok güzel bir lakapmış efendim. Efendim takolarınızın sırrı nedir?
Teşekkürler Omi.
Öncelikle takolar hijyenik ortamlarda mı hazırlanıyor? Onu bir öğrenelim.
Tabii ki Omi, tabii ki. Gördüğünüz gibi elimde eldiven var.
Eldivenleri ne sıklıkla değiştirirsiniz?
Eldivenleri ne sıklıkla değiştiririm? 2 ya da 3 saatte bir değiştiririm Omi. Çünkü yani kendi ellerime de tahriş olur, zarar verir, anlarsın ya Omi.
Peki DJ bir şey soracağım.
Evet Omi.
Buranın sizden önceki sahibinin domuz eti koyduğu saplandı ve saptandı ve burası mühürlendi. Sen de biliyorsundur bu olayı zaten.
Efendim yasak mı domuz eti ya?
Evet. Omi takoya domuz eti girer mi amına koyayım?
Takoda yasak.
He?
Peki siz ne eti kullanıyorsunuz efendim?
Takoya girmez. Omi ben özel olarak benim bir arkadaşım var. Burada yaşıyor. İsmi Lokman. Türkiye'den özel et getirtiyorum ben ona. Özel et ve isot getirtiyorum. Acı biber.
Anladım efendim.
Evet Omi.
Evet, şimdi takoların nasıl bu kadar lezzetli olduğuna dair birkaç soru daha soracağız. Bu takolarda ne yağ kullanıyorsunuz tam olarak?
Tabii ki Omi. Takolarda dediğim gibi yurt dışından geliyor bütün ürünler. Ben ürünlerin ismini tam olarak bilmiyorum fakat teste gönderttim yağı. Ya %100 kalite orijinal yağ çıktı Omi. Biz eksik çıkarmayız. Niye diye soracaksan ben burada lanet olası zencilerime hizmet veriyorum çoğunlukla. Ben zencilerimi çok severim.
Evet.
Zencilerimin bir zarar görmesini istemem he?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalite tesadüf değil. Çok güzel bir mekan. Burayı kesinlikle ziyaret edip bu mükemmel takoların en azından bir kez olsun tadına bakın. Zaten bir kez tadına baktığınız zaman devamı gelecektir efendim. Teşekkür ederim.
Tabii ki, tabii ki.
Kalitenin adresi Taco Farmer.
Taco Farmer. Woo, Taco Farmer.
Düt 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 düt.
Uhu. Kes artık.
Taco.